Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. 26 Ocak Perşembe akşamında TV48 Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Bugün Regaip Kandili değerli izleyenler. Ekip arkadaşlarım Diyanet İşleri Milas Müftüsü Yusuf Yaşar'ı ziyaret etti. Yaşar TV48 izleyenlerine Regaip Kandili'nin anlam ve önemini anlattı. Biz de buradan TV48 ailesi olarak herkese hayırlı kandiller dileriz.
Evet, hoş geldiniz diyelim. Kandilimiz mübarek olsun. Şimdi mübarek 3 aylara girmiş bulunmaktayız. Yüce Rabbimizin kullarına merhameti, şefkati çok yücedir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve huver rahimul gafur. Allah çok merhamet edendir, çok bağışlayandır diye buyuruyor. Rabbimiz kullarına karşı çok merhametli ve şefkatli. Böylesine bir şefkat ve merhamete sahip olan Allahu Teala sene içerisinde kulları için adeta insanların, kullarının gönül dünyalarında bir manevi hamle yapmaları adına bazı özel gün ve geceler yaratmıştır. Bu özel zaman dilimlerinde Yüce Rabbimizin rahmet esintileri sağanak sağanak yağmaktadır. İşte bu içinde bulunduğumuz zaman dilimleri de bu üç aylarda onlardan birisidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 aylara girince Ya Rabbi Recep ve Şaban ayını hakkımıza mübarek eyle, bizi hayırlısıyla sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde dua ederdi. Allah'ım Recep ve Şaban ayını hakkımıza mübarek eyle, bizi hayırlısıyla sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ramazan ayına kavuştur diye. Peki 3 aylar nedir? 3 aylar hicri iki takvim kullanıyoruz. Birisi miladi takvim, birisi hicri takvim. Miladi takvim güneşin hareketlerini esas alan takvimdir. Hicri takvim de ayın hareketlerini esas alan takvimdir. İşte miladi takvim Ocak, Şubat diye başlar, Aralık diye biter. Hicri takvim de Muharrem ayıyla başlar. Dolayısıyla Müslümanların hicri bayramı, işte hicri yılbaşısı Muharrem ayıdır. Sonra Safer, Rabiülevvel, Peygamberimizin doğum ayı, Rabiülahir, Cemaziyelevvel, Cemaziyelahir. Sonra 7. ay Recep'tir. 8. ay Şaban'dır. 9. ay Ramazan'dır. 10. ay Ramazan bayramının içinde bulunduğu ay Şevval'dir. Sonra Zilkade ve Zilhicce. Zilhicce'de Kurban Bayramı'nın bulunduğu aydır. Bu şekilde Hicri kameri aylar 12'dir. İşte onların 7. 8. ve 9. ayı Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. Bu ayların tabi özelliği vardır. Bundan dolayı hem İslam dünyasında hem de ülkemizde 3 aylar olarak bilinir ve adlandırılır. Bu 3 aylar içerisinde de adeta kandiller vardır. Kandiller geçididir bu 3 aylar. Hani leyali ki mübareke dediğimiz mübarek gecelerle doludur. İşte içinde bulunduğumuz gece de Recep ayının her ilk cuma gecesi Regaib Kandili. Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib Kandili. Sonra Recep ayı içerisinde yine Recep ayının 27. gecesinde inşallah Miraç gecesini, Peygamberimizin Miraç mucizesinin gerçekleştiği geceyi kutlayacağız. Ondan sonra Şaban ayı, Şaban ayının 15. gecesinde Berat Kandili, Berat gecesi bizi beklemekte. Ondan sonra da Ramazan'a kapılar açılmakta. 11 ayın sultanı Ramazan ve Ramazan'ın içerisi zaten bütünüyle Ramazan bir ibadet ayı, Kur'an ayı, oruç ayı ve Ramazan'ın son gecelerinde de bir insan ömründen daha hayırlı olan bir gece, Kadir Gecesi. Ondan sonra zaten Ramazan bayramı bizi beklemektedir.